Ders ODTÜloji 105, Yurtlar, Kafeterya. Sevgili ODTÜ adayları, bugün ODTÜ'lünün Kuzey Kıbrıs kampusunda nerede yaşadığını, ne yiyip ne içtiğini inceleyeceğiz. Yurtlar, ODTÜ'lünün yaşadığı modern, rahat mekanlardır. Her ODTÜ'lü okulu kazandığı an bu yurtlarda kalmaya hak kazanır. Yurtlar tek kişilik, iki kişilik ya da dört kişilik odalardan oluşur. ODTÜ insanı rahatına düşkün olduğu için yurtlarda her türlü konfor düşünülmüştür. Her odada klima, geniş bant internet bağlantısı, televizyon yayını, telefon ve mini buzdolabı bulunur. Genelde boğazına düşkün olan ODTÜ'lü yurtlardaki ortak mutfaklarda harikalar yaratır. ODTÜ'lü acıktı mı gider kampüs içindeki kafeteryada yemeğini yer. Market alışverişini de yine kampüs içinde yapabilir. İsterse de kampüs çevresindeki farklı seçenekleri tadar. Olur ya, diyelim hastalandı. Sağlık hizmetini de yine kampüs içinde alır. Görüldüğü üzere ODTÜ'lü her türlü olanağa sahip kampüsünde mutlu mesut yaşar.